Bu videodan önceki video. Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle kuzenimin çılgın kanalına bakacağız arkadaşlar. Bu arada kuzenim bu videodan önceki videoya bakabilirsiniz. Bu videodan önceki videoya bakın ve orada kuzenimi göreceksiniz işte. Bugün o kuzenimin kanalına bakacağız arkadaşlar. Yasin biliyorsunuz ki çok çılgın bir kanalı var. Attığı videolara sonra bakacağız biraz sonra arkadaşlar. Ve alttan like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Sizi seviyorum. Abone olabilirsiniz. Bu arada şu üstümü düzeltemedim, evet. Aşağı doğru inmeye başlayalım arkadaşlar. Kısa keseceğim. Evet, ilk başta bir oda turumuz var. Oda turu 11 ay önce, yaklaşık bir sene doğru yaklaşıyor kanalı. Oda turu 32 görüntülenme. Bayram alışverişi var. İzmir'in vlog var bir tane. Bir tane daha vlog var. Saç modelleri videosu var. 10-0 yani neymiş, çok çılgın bir kanal. Oda turu, yine oda turu. 3 tane oda turu olabilir. Bakın şu bayram alışverişi de varmış. Scooby-Doo 1. bölüm. 670 görüntülenme var. Scooby-Doo bölüm 2 10. Scooby-Doo bölüm 3. Çok saçma videolar var, evet. Takılmaca Minecraft P 1 yazmış. Evet, Galatasaray ile Dream League Soccer yazmış. 2006 1. bölüm. Söz 9. bölüm fragmanı Jetters 1 ve sorular yazmış. Söz, evet, buradan sonra izlenmeler başlıyor. Söz 9. bölüm 2. fragmanı 91. Söz 9. bölüm bayrak indirme sahnesi Keşan adamı dövüyor 63. Söz 10. bölüm 1. fragmanı 2850 görüntülenme. Abi çocuğa bak. Ertuğrul 90. bölüm 6. Kağıttan kuş yapımı. Fıs, evet. De bir hafta önce 108 görüntülenme videosu var. Çok çılgın bir kankam benim. Kardeş şey yani. Kardeşim gibi kuzenim zaten arkadaşlar. Yani kankam diyorum, bakmayın. Evet. 79 abone, 4000 görüntülenme var. Gördüğünüz gibi gerçekten çılgın bir kanalı var. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoda aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada saatler şu anda gece 11. Ben videoyu gece 11'de yükleyeceğim çünkü yarın akşam da İstanbul'a gideceğim. İstanbul Vlog'da göreceksiniz arkadaşlar zaten İstanbul Vlog'da ve İstanbul'la ilgili çok video göreceksiniz. O yüzden bu videoyu hemen paylaşmak istiyorum. Yarın da video gelebilir arkadaşlar. O yüzden kendinize bakın, görüşmek üzere ve bay bay. Bu arada bir dakika, bay bay hemen önce videomuza like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Ve de ya altta da Yasin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.